Mete, Mete bak sadece ışıklar kapalıyken hareket edeceksin. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Tövbe.
Oğlum kapa.
Dolabı mı açacaksın? Tövbe. Oha ya. Arkamda bir şey var. Ya sen ne arıyorsun? Arkamda Azrail, ben onun yanında çocuğum lan. Tövbe. <laughs> ya ya ya. Ya çüş ya.
Bence bu kadar yeter ya.
Hadi. Kana kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.